Geleceği için araştırma yapan arkadaşım, kanalıma tekrar hoş geldin. Bu video o kadar değerli bir video ki şimdi sana ne anlatacağım biliyor musun? ÖSYM'nin öğrencileri nasıl yerleştirdiğini ve sıralamaların nasıl hareket ettiğini, nasıl değiştiğini, arz talebi, kılavuzu, YÖK atlası anlatacağım birazcık ve bunun yanında bir tane simülasyon yapacağım. Kafana çok daha net oturacak. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ösym sistemini bilmeden tercih yapan çok öğrenci var. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Üniversiteye iki şekilde yerleşebilirsin. Ya tercih yaparsın. Tablo 3'ten 2 yıllık bir tercih olabilir. Tablo 4'ten 4 yıllık bir tercih olabilir. Bu tercihlerinden sadece bir tanesini kazanır ve gider ona kayıt olursun. Birkaç tane tercihini birden kazanacağını düşünen öğrenciler var. Ya da Besyo gibi, grafik tasarımı gibi, müzik gibi, tekstil moda tasarımı gibi, sahne sanatları gibi bölümlerin özel yetenek sınavlarına girersin. O bölümlere kazanırsan özel yetenek sınavlarını gider kaydını olursun. Hem özel yetenek sınavına girip hem de tercih yapabilirsin. İkisini birden kazanabilirsin ama gidip istediğine kayıt olursun. Aynı anda ikisine birden kayıt olamazsın. Bir yılda bir defa üniversiteye kayıt olma hakkın var. Şimdi senin temel dayanağın nedir? Senin temel dayanağın ösym kılavuzudur. ösym her sene bir kılavuz yayınlar. İşte bu başvuru zamanında yayınladığı kılavuz oyunun kurallarını anlatan kılavuzdu. Şimdi önümüzdeki günlerde sonuçlarınız açıklandığında veya açıklanmadan hemen önce veya hemen sonra bir kontenjan kılavuzu yayınlanacak. Bu kontenjan kılavuzu şu: Türkiye'deki bütün üniversitelerin listesi, bütün bölümlerin listesi, bütün kontenjanların listesi bunun içinde. Bu Excel olarak da yayınlanıyor. Biliyorsunuz benim meşhur Excel'lerim var, kullanıyorum sürekli. Ya da PDF dosyası olarak da yayınlanıyor. Şimdi siz kılavuza baktığınız zaman gözünüz korkuyor, kafanız karışıyor. Çünkü kılavuzda bölüm bölüm değil veya sıralamayla değil, üniversite üniversite paylaşıyorlar. Şimdi tercih robotu yapan kişiler ne yapıyor? Bu kılavuzu alıyor güzelce, verileri harmanlıyor, tercih robotuna yüklüyor. Sen de o robottan istediğin gibi verileri takip ediyorsun. Kılavuzda bir sürü kural var. Bu kuralları, şeyleri geçiyorum. Özel durum açıklamalarını zaten başka bir videoda anlatmıştım. Şimdi şöyle birazcık aşağı inelim. İlk olarak 2 yıllıklar gelir. Sonrasında 4 yıllıklar gelir. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Bakın. Burada kod var, iktisat yazıyor ve bir sıralama yazıyor. Mesela şurada sıralama yazmıyor. Bu ne demek? Böyle boş kutucuksa geçen sene dolmamış demek. Yani burada 40 kişilik kontenjanımız varmış. Buraya 40 kişiden daha az kişi yerleşmiş demek. Anlaştık mı arkadaşlar? Ama böyle tire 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 ise, nokta nokta noktaysa bu ne demek? Tire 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 ise bu sene ilk defa öğrenci alıyor demek. Bu da önemli. Yani sen şimdi şuradan baktın. KKTC uyrukları geçiyorum. Biyomedikal mühendisliği. Şurada.
40 kontenjanı var. Biyomedikal mühendisliği hangi üniversite? Düzce Üniversitesi. Evet, neymiş? Geçen sene dolmamış. Peki şuradaki sıralama ne? Bakın şurada yazıyor 2021 yks başarı sırası. Burasını çok iyi dinleyin. Kılavuzda yazan oraya bir önceki sene yerleşmiş son kişinin başarı sırasıdır. Bu sene elektrik elektronik mühendisliğine işte şuraya 233.119'la giremeyebilirdi o adam. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Veya daha düşük sıralamayla girebilirdi. Arz var. Yani buradaki arz nedir? Şurada 90 kişilik elektrik elektronik mühendisliği varmış. 2021 yılında burası belki de o zaman 60'tı, belki de 70'ti. Kontenjan da arttırmış olabilir. 233 binle kapatmış. 2022 yılında acaba kaç binle kapatmış bu bölüm? Yani sen kılavuzda 233 bin görmüştün. Bakalım şimdi hemen ben onu size bulayım. Düzce Üniversitesi. Hatta koddan bulayım. Bu kodlar tekildir. Aynı koddan bir tane daha yoktur arkadaşlar. Bakın kaç sıralamaylaymış? 233 binmiş. 214 bine çekmiş. Ne zaman? 2022 yılında. Şimdi 2022 yılında Düzce Üniversitesi'ni tercih eden adam 220 bin, 221 bin, 222 bin, 225 bin, 216 bin, 217 binlerdeki yüzlerce öğrenci arkadaşlar. Düzce Üniversitesi 213 binle kapatmış. Kılavuzda burada 213 bin yazıyor. Bana gelir diye tercihini yaptı ama şuna dikkat etmedi. Trende dikkat etmedi. Mühendisliklerde yukarı bir hareket vardı. Bunu görmedi belki de. Hatta bu elektrik elektronik mühendisliğine gelmişken söyleyeyim. Öyle bir durum oluştu ki arkadaşlar. Elektrik elektronik mühendisliğinin sıralamaları düşüyordu. Yukarı çıktı. Mühendislik videosunda göstermiştim. Böyle ters köşe de olabiliyor. Bilgisayar mühendisliği olsaydı direkt hepsini söylerdik size. Veya şunu şöyle bir sileyim. Bakın. Medipol Üniversitesi İngilizce Tıp tam burslu. Kodu hemen şuradan kopyalayalım. 2022 kılavuzunda ne yazması gerekiyordu? 2021'in sıralaması yazması gerekiyordu değil mi? Kılavuza geldim. Önce bunu oturtmanız lazım kafanızda. Daha sonra anlatacağım diğerlerini. Bakın burada ne diyor? Bunun sıralaması kaçmış? Bakın 51. Kaç kişi alıyor? 10 kişi alıyor. Peki ben 45 sıralama, 46 sıralama, 50 sıralama, 51 sıralama yazdım, yerleştim, yazdım, yerleştim. 52, 53, 55, 60, 65, 70. adamım. Burada kılavuzda 51 yazıyordu. Evet, tıplarda gerileme oluyor. Yazayım gelir mi gelmez mi? Yazdım. Tak, beni aldı. Mantığı anladınız değil mi? İşte arz talebi ve trendi doğru yakalamanız gerekiyor. Doğru bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Sadece bu kılavuza bakmıyoruz. YÖK Atlas'a girip bu bölümün trendine bakıyoruz. Ya bak, Şurada bir çıkmış. Aslında hepsi çıkmış buralarda bakın. Bir şu düşmüş. Düşmüş, düşmüş, düşmeye devam etmiş. Böyle yorumlar yapacaksınız kafanızdan. Şimdi gelelim tekrardan nereye? Excel'imize gelelim. ösym bizi nasıl yerleştiriyor? Şimdi bizim 30 tane tercih hakkımız var değil mi? 30'da 30 doldurabilirsin. 30'da bir tercih de yapabilirsin. Veya ben umduğum sıralama gelmedi, ben mezuna bırakıyorum diyebilirsin. Şimdi burası çok önemli. Sıralamalar nasıl oynar, nasıl değişir? Sınav kolaysa neden yukarıya çıkıyor? Sınav zor olduğu zaman neden sıralamalar aşağı geliyor gibi bir şeyler var. Bunu anlatayım arkadaşlar. Bu da şu. Şimdi ben 12. sınıf öğrencisiyim. Sınava girdim. Sınav zor geçti. Umduğum sıralamayı alamadım. 50.000 bekliyordum. 70.000 geldi. Ben ne yaparım? Mezuna bırakırım. Otomatik olarak. Bir sene daha hazırlanayım. Seneye 50.000 yaparım. Umduğum yere işte Ege Üniversitesi X bölümüne girerim diye düşünüyorum. Böyle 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 binlerce öğrenci mezuna bıraktığı zaman, son yıllarda da furya bu. Mezunu bıraktığı zaman hop ne oluyor arkadaşlar? Sıralamalar aşağı doğru geliyor. İkinci olay şu. Mesela bu sene matematik çok zor gelmedi değil mi? Matematiği kim yaptı? En iyi matematiği yapanlar sayısalcılar. Birçoğu fulluyor gibi bir şey oluyor yani. Ondan sonra eşit ağırlıkçılar geliyor. Sayısalcılarla eşit ağırlıkçılar beraber yarışıyor aslında. O yüzden sayısal ve eşit ağırlık sıralamaları sürekli olarak aşağı yukarı oynuyor. Sözelciler kendi halinde. Eşit ağırlıkçılar sözelcilerle çok yarışmıyor. Eşit ağırlıkçılar sözelden çok fazla tercih yapmıyor ama sayısalcılar eşit ağırlıktan da çok tercih yapıyor. Şimdi ben sayısaldan derece yapmış bir adamım. Sayısaldan ben aslında bilgisayar mühendisliği istiyordum. Sayısaldan 10.000 sıralama yaptım. Hedeflediğim yer 8.000. Bilgisayar mühendisliği sürekli zaten çıkıyor. Ben bilgisayar mühendisliğini yazmaktan vazgeçtim. Ne yazacağım? Ben sayısalda 8.000'sem eşit ağırlıkta da belki 50.000'im, belki 30.000'im, belki 25.000'im değil mi? Eşit ağırlıktan hukuk yazmaya karar verdim. Ne oldu? Buradaki eşit ağırlıktaki diğer adamların önüne geçtim. Eşit ağırlıktan daha fazla tercih oldu. Veya işte dediler ki sınıf öğretmenliğinin ataması çok artacak. Aa, birdenbire sayısalcılar da oradan tercih yapmaya başladı. Siz eğer ki bunu görmek istiyorsanız YÖK Atlas'a girersiniz. Lisans atlasına tıklarsınız. Atıyorum bir tane bölüm rastgele seçelim şuradan. Şöyle çekiyorum bakın aşağı doğru. Ha, bilgisayar mühendisliği olsun. Yine denk geldi. Taşın körü gibi. Düzce Üniversitesi İngilizce. Buraya yazdım. Bakın şurada yerleşenlerin Aynı farklı program, işte program meslekler. İşte bilgisayar mühendisliği yazan adamlar dil konuşma terapisi de yazmış. Beslenme diyetetik de yazmış. Yani buraya yerleşenler. Ondan sonra ziraat mühendisliği yazmış bir kişi. 91 tanesi yazılım mühendisliği yazmış gibi. Bakıyorum hepsi sayısal. Buradan denk gelmedi eşit ağırlık bölümü. Birazcık araştırırsak işte eşit ağırlıktan bölüm seçsek ne olabilir? Psikoloji olsun hadi. Şöyle rastgele açalım. Mersin Üniversitesi. Ne varmış? Bak bir adam hem eczacılık yazmış hem psikoloji yazmış. Hem hemşirelik yazmış hem psikoloji yazmış. İşte bunları araştırarak hukuk yazmış bir sürü, altına psikoloji yazmış. Muhtemelen oraya yerleşmiştir. Bunu da anladınız. Bu da kafamızda oturdu. Bunda da bir sıkıntı yok. Şimdi <clears throat> neye gelecektik? İşte simülasyonumuza. İşin eğlenceli kısmı bu. Ben şimdi burada 30 tane isim yazdım. Farz edin ki bunların hepsi üniversite sınavına girdi. 3 milyon kişi bunlar. Siz de böylesiniz. Yani siz de Ayşe, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, siz de bunlardan bir tanesisiniz. Burada da ösym kılavuzunda olan üniversiteler varsayın. Bu üniversitelere ösym nasıl yerleştirme yapıyor? Bakın onu anlatacağım size. Çok güzel. Rastgele şimdi dolduracağız tercihleri. İşte 30 tercih değil de 5-6 tane tercih yapalım dedik. Bölüm adı ya da puan türü önemli değil. Tek bir puan türü üzerinden gidelim. Toplam şuradaki kontenjan, bu 5 üniversitenin kontenjanı da arkadaşlar 21. Burada kaç kişi var baktığımız zaman 30 tane öğrenci var. Demek ki 9 tanesi açıkta kalacak. Şurada yazan sıralamalarsa mesela A Üniversitesi geçen sene en düşük 11.'yi almış. C Üniversitesi 3 kontenjanı varmış, en düşük 7.'yi almış. Yani burada şurada C Üniversitesi, şurada işte 7 yazıyor. A Üniversitesi burada kılavuzda 8 yazıyor gibi. Anlaştık. Şimdi buradan rastgele sıralamalar çok önemli değil. Sıralamaları daha sonradan. Mesela Kaan birinci, kendim birinci yaptım, sınav birincisi. Ben buradan ne yazayım? En yüksek sıralamalı 7 numara, yani 7 ile kapatmış bir üniversite varmış. Ben buraya A yazdım. Şimdi sıralamanın yüksek olması o bölümün iyi olduğu anlamına gelmez. Yani birisi 100 binle kapatmıştır. Diğeri 120 binle kapatmıştır. Belki de o 120 binle kapatılan yerde daha güzel şeyler oluyor. Belki daha senin istediğin yer, belki sana daha uygun yer orası. Belki seni daha güzel yerlere taşıyacak yer orası.
Ona şimdi bakacağız. Birazdan o bölümler seçirken nelere dikkat ediyoruz onlara da bakacağız. Şimdi bakalım bu 7 kontenjanlık yerin 3 kontenjanı varmış, 7 sıralamalı. 7. adam da yazdı. Ondan sonra 8. adam da yazdı ya gelirse dedi. 4. adam yazsın. 6. adam yazsın. Ondan sonra bu adamlar B Üniversitesi'nde yazalım şimdi. B şöyle rastgele B'leri atayım. Anlaştık mı arkadaşlar? Hop. Bunları da attık. Bir sürü B de yazdım. Şöyle C'leri de atalım. Rastgele dağıtalım. Kaç tercih yaptığımı bile bilmiyorum. E atalım. D attık. Bir tane daha D atalım. E atalım. E atalım. Ne atalım buraya da? Düşük sıralamalı bir arkadaş. B atalım buraya. Şuraya da A atalım tekrardan. Doldurduk mu? Herkes tercih yaptı. Hadi neyse şuradan Fatih tercih yapmamış olsun. Ne yapalım Fatih'e? Fatih mezuna bıraktı. Mezun. Fatih kendini eledi. Şöyle buraya şöyle siyah boyayalım. Hadi Fatih gitsin. Ondan sonra şurada E, E var. Kaç tane E var? 3 tane E var. Anlaştık. Şimdi buraya da ikincileri de rastgele dolduruyorum. Şöyle ikinciler çünkü çok önemli değil. Birinciden bakacağız. Şöyle 2, 3, 4, 5. Buralara hızlı geçebilirsiniz. 6, 7, 8, 9. Şu C atalım şöyle aralara. E atalım. D. D dolduralım. Şarjımız bitiyor. Ne olsun? C olsun şöyle. Buraya da E, D, D, C, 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 C. Ya normalde tercih böyle olmaz da ben size göstermek için arkadaşlar böyle yazıyorum. Yani rastgele. Ya böyle tercihleriniz olabilir. Tamam. Şöyle B diyelim, A diyelim. E. Tercih yapamıyorum. Çok <laughs> enteresan. C, D, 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 D çok tercih edilmiş. C, C, B, B, B. Tamam. Bu adamlar iki tercih yaptı. Aziz bir tercih yaptı, bıraktı. Anlaştık mı? Ondan sonra şöyle bir şu birinci tercihleri bir daha şöyle bir şöylemesine yapıştırırsam daha da karışık olacak zaten. Şöyle. Şunları da açalım. Hadi bunlar da bu kadar tercih yapmış olsun.
Tamam. Şöyle şu tercihlerimi de siliyorum. Şunları da sildim. Çünkü tercih arada boş geçilemez. Tamam. Tercihler girildi. Herkes birinci tercihini yaptı. Bir kişi mezuna bıraktı. Elendi gitti. Herkes ikinci tercihini yaptı. Aziz yapmadı. Sonra Zafer üçüncü tercihini yapmadı derken şurada şu adam şu kadar tercih yapmış gibi gibi gibi. Anlaştık. Şimdi ösym bizi nasıl yerleştiriyor? Bütün tercihler sisteme giriyor. Sonra bir elek sistemi gibi bir şey oluyor. Sıralamaya göre hepimizi bir sıralıyor ilk önce. Filtreledim. Küçükten büyüğe dedim ki en yüksek sıralamadan aşağı doğru geldi. Şimdi Kaan'ın birinci tercihi neymiş? Bakıyor. Kaan'ın birinci tercihi A Üniversitesiymiş. A Üniversitesi buraya Kaan yazdı. Kaan atandı mı? Kaan listemizden çıktı mı? Çıktı. Artık Kaan hayatımızda yok. Sonra 2 numaralı kişi Eda C Üniversitesi'ni yazmış. Buraya da Eda yazdık. Anlaştık. Eda da hayatımızdan çıktı. Çünkü yerleşti baktığın zaman. Emre C yazmış. Emre C yazmış. Emre de hayatımızdan çıktı. Emre'yi de yerleştirdik. Hakan A yazmış. Hakan A yazmış. Şöyle bakıyoruz. Osman E yazmış. Şimdi Osman 5. olmuş ama 25 sıralamayla kapatan yeri yazmış. Yazabilir Osman. Niye? Osman'ın evine yakındır. Hayalindeki üniversitedir. Kız arkadaşı oraya gidiyordur. Bir sürü şey olabilir. Osmanlar aşk adamı. Tanıyoruz Osmanları. Aziz tek tercih yapmıştı. 6. sıralamadaymış. A. Aziz de A üniversitesine 3. sıradan girdi arkadaşlar. Aziz de çıktı hayatımızdan. Geldik Gizem'e. Gizem A üniversitesini yazmış. 4. sıradan Gizem de girdi. Şimdi işte dananın kuyruğu burada kopuyor. Ne oldu? A'nın 4 kontenjanı vardı. 4'te 4 doldu. Artık A yazanlar arkadaşlar A tercihlerine giremiyorlar. Birinci tercihler gitti. A'lar gitti. Tamam. Şimdi Volkan'ın birinci tercihi sekti ya. Volkan'ın ikinci tercihine bakıyor. C üniversitesinde bir kişilik yerimiz var mı? C. Buraya Volkan'ı yerleştirdi. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu çok önemli bakın. Aynen böyle gidiyor. Geldi şimdi sıra Burak'a. Burak B yazmış. 9. sıralamaymış. Buraya Burak'ı yazdı. Burak da gitti. Aynen böyle yerleştiriyor. Veli D yazmış. Veli de gitti. Bak birinci tercihinde yerleşiyor millet. Ali 11 B yazmış. B değerimiz var mı? Ali'yi de aldık buraya. Bak sondakiler nasıl açıkta kalacak şimdi. Ahmet 12. Ne yazmış? B.
Ahmet 12. sırada Ahmet. Tamam Ahmet, geçmiş olsun. Hüseyin B yazmış 13. sırada. Hüseyin arkadaşımız, severiz kendisini. Tolga C yazmış. C'de yerimiz var mı? C'de yerimiz yok. Çünkü C 3'te 3 doldu. Tolga'nın ikinci tercihine bakıyor. E. E'de yerimiz var mı? Aha. Tolga geldi. Aslında Tolga buraya birinci sıradan yerleşti. Yani şöyle. Elek sistemi ya, ben sıradan gittiğim için böyle oldu. Yok, Tolga birinci sıradan yerleşmedi. Pardon, çok özür dilerim. Osman'ın sıralaması daha iyiydi zaten. Osman yerleşti. Tolga şimdi yerleşti. 14 sıralamayla. Geldik. Aa, Berk. Berk sana yer yok. Berk'e A'da da yer yok. Berk'e C'de de yer yok. Berk geldi. Dördüncü tercihine yerleşti arkadaşlar. Şuraya. Berk. Dördüncü tercihine yerleşti. Mantığı anladınız mı? Bak burası çok önemli. Tam olarak böyle işliyor sistem. Geldik Sena'ya. Sena'nın birinci tercihi gümlemiş zaten. D'ye bakalım. Sena hop ikinci tercihten D'ye yerleşti. Sena yazdım. Begüm 17. sıralamadaki Begüm D. Begüm'ü de yazdık. Birinci tercihten yerleşti. Recep E. Ay eyvah, Recep yerleşemiyorsun E'ye. Bak Recep şu anda çok üzülüyor. Niye? E üniversitesinin sıralaması 25'ti. Recep'in sıralaması kaç? 18. Geldi mi E üniversitesi? Gelmedi. Çünkü Osman 6 numaraydı şurada bir yerde. Yerleşti. Tolga da 14 sıralı. 14. adamdı. Tolga yerleşti. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Recep'in birinci tercihi gitti. Recep, şunlar yanlış olmuş kopyaladığımız için. Şöyle yapalım. C yapalım. D yapalım. Şuraya da bunu da boş geçelim. 18. Birinci tercihi gitti Recep'in. İkinci tercihine bakıyorum. A yok. Hatta Recep'e şuraya B yapayım da açıkta kalsın. Sonra C'ye bakıyorum. C 3'te 3 dolmuş mu Recep'ten önce? Dolmuş. B'ye bakıyorum. 4. A, Recep'i açıkta bırakacaktık. Girdi. Tamam, güzel. Buraya da Recep. Recep şanslısın. Dördüncü tercihine yerleştin. Şimdi Zafer 2 tercih yapmış. B'ye bakıyorum. B'de 5'te 5 dolu mu? Çünkü Recep girmişti. Dolu. A'ya bakıyorum. A da dolu. Zafer sıralaması 28 olan yere 19 sıralamayla giremedi. Zafer bir tercihini yukarı atış yapmıştı. Bir tercihini birazcık garantili olsun diye yapmıştı. Zafer açıkta kaldı. Anlaştık.
Gelelim Büşra'ya. 20. Büşra. Büşra B yazdı. Giremedi. B dolu. E yazdı. E'ye bakalım. E de dolu. D yazdı. Aha, D'ye yerleşti. Büşra D'ye yerleşti. Tamam. Bu kadar güzel. Bak Büşra Zafer'den daha düşük puanlı ama doğru tercih yaptığı için Büşra yerleşti. Elif'e bakalım. B dolu mu? Dolu. D. Oh, Elif de yerleşti. Elif'i de yerleştirdik. Gelelim şimdi Seren'e. Seren, şöyle şunları değiştirmem gerekiyor kopyaladığım için. E yapalım. Hadi şunları da silelim. B dolu mu? Dolu. C dolu mu? Dolu. E dolu mu? E de dolu. Bak B'ye 28 de giremedi. E'ye de 25 sıralamalı olan yere giremedi. Kendisi 22. Geçmiş olsun Seren. Açıkta kaldın. Devam ediyorum. Ayşe B'ye giremez zaten. Doldu. C'ye girebilir mi? O da dolu. D'ye girebilir mi? Kaç kişi var şurada bakıyorum. 6'da 6 dolmuş. Burası da zaten giremiyor. Hop. Ayşe de açıkta kaldı arkadaşlar. Bu adam zaten Fatih'ti. Mezuna bırakmıştı biliyorsunuz. Hatta şunu sarı yapalım. Şöyle. Gökçe'ye bakalım. B'ye zaten giremezsin Gökçe. Doldu. E de doluydu. C de doldu. B'ye bakalım. B'de 5 kontenjan var. Burası dolmuş muydu? Dolmuş. Bu zaten yanlış kopyalamışız. Gökçe de açıkta kaldı. Bak alt taraftakiler açıkta kaldı. Şurada şunun kontenjanı 6 değil de 8 olsaydı gelirdik. Burada bakalım D birinci tercihinde olan işte şunları elendiğini varsayın. Diğerlerini yazın. Bakın Şafak girebilirdi oraya. Şuraya Şafak eklenirdi. Tamam arkadaşlar. Bu sıralamayla dahi eklenirdi. Çünkü üstündekiler ya açıkta kalmış ya farklı bir şey olmuş. Şöyle yapalım şunları. BA desek Arda da açıkta kalıyor. Değil mi? Çünkü B de dolu, A da dolu. Arkadaşlar maalesef ki. Mehmet sen de açıkta kaldın. Hadi Hasan da tek tercih yapmış olsun. Açıkta kalsın. Bu zaten 30. sıradaki kişi. Bu da yine Fatma da açıkta kaldı. Bakalım ne yaptık? Üniversitelerimiz tamamen doldu. Arkadaşlar 21 kontenjan, 21'de 21 hepsi yerleşti. Zafer, Seren, Ayşe, Gökçe, Arda, Mehmet, Hasan, Fatma açıkta kaldı. Kaç kişiymiş bunlar bakalım.
8 kişi. Bir kişi de mezuna bıraktı. 9 kişi. Tamam. Durum bu arkadaşlar. Bu mantığı biliyorsanız tercihinizi çok güzel, doğru bir şekilde yaparsınız. O yüzden doğru tercih yapmak, yelpaze şeklinde tercih yapmak, geniş tercih yapmak, hem yukarı atış yapmak hem fazlaca kendini garantiye almak çok önemli ve değerli. Bunu asla ve asla unutmayın. Tamam. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. <coughs> Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz. Bence güzel bir video oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere dedik ama şöyle bir şey var. Bu üniversiteler kaçla kapattı? Ona bakmadık arkadaşlar. Hemen şöyle şurayı bir açalım. Bunları geri açayım. Hangi öğrencinin kaç sıralaması vardı ona bakacağım. Tamam. Şimdi Gizem kaçıncı? 7. Evet. Recep. Kaç numaradasın Recep bakalım. Göremiyorum Recep'i. Recep 18. 18. Şurası kaç? Volkan. Volkan kardeş. Neredesin? 8. Nerede? 8. Tamam. 8. Şafak. Şafak neredesin? 26. Niye? Kontenjanı arttırdım o yüzden. Hatta burası kaç? 7. Şurada bir kişilik daha tercih olsa en alttaki adam, şunu örnek veriyorum, D olsaydı bu da buraya yerleşirdi. Tamam. Geçelim. Hemen şuradan da Tolga'ya bakalım. Tolga. Neredesin Tolga? 14. 14. Şimdi kılavuzda 11 yazıyordu. 7 ile kapattı. Kılavuzda 28 yazıyordu. 18 ile kapattı. 7 yazıyordu kılavuzda. 8 ile kapattı. 15 yazıyordu. 26 ile kapattı. 25 yazıyordu. 14 ile kapattı. Olay tamamen bu arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.